Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere buz gibi kahve tarifi hazırladım. Buzlu kahve tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz 2 kaşık Nescafe, 6-7 tane buz, şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben 1,5 tatlı kaşığı şeker ilave ettim. 300 milim süt ve kahvemizi eritmek için yaklaşık yarım çay bardağı sıcak su kullandım. Üzerini süslemek için sprey krem şanti ve çikolata sosu. Önce bardağımıza kahvemizi, şekerimizi alalım. Sıcak su ile eritelim. Üzerine sütümüzü ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Sütü de ilave edelim ve karıştıralım. Servis bardağımıza bolca buz ilave edelim. 6-7 tane. Bardağımızı süslemek için isterseniz, tabi bu tamamen size kalmış, çikolata sosumuzdan bardağın iç kısmına doğru biraz dökelim. Bu şekilde. Daha sonra kahve harcımızı bardağın içine boşaltalım ve sprey krem şantiden bolca sıkalım. Üzerine sostan dökelim ve servis yapalım. Buz gibi buzlu kahvemiz hazırdır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma lütfen abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmayalım. Instagram ve Facebook sayfamdan Nurmutfagi NurGüL olarak takip edebilirsiniz. Zaman zaman günlük menüler paylaşıyorum ve canlı yayınlar yapıyorum. Sizlere de fikir olabilir. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.